Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere hem Nisan ayında okumuş olduğum kitaplardan hem de karantina sürecinde evde neler yapıyorum, bu aralar nelerle ilgileniyorum, onlardan birazcık bahsedeceğim. Bu videoda aslında büyük bir kısımda Nisan ayında okumuş olduğum kitapların yorumlarını yapacağım sizlere ama birazcık da böyle sohbet tarzında olmasını istiyorum aslında bu videonun. Öncelikle ben Nisan ayında 20 kadar kitap hedeflemiştim okumaya ama sadece 10 tanesini okuyabildim. Hatta ondan önce Mart ayında hemen hemen neredeyse 2-3 kitap okuyabilmiştim ve bu gerçekten çok düşük bir rakamdı. Aslında Nisan ayı benim için çok fazla verimli geçti diyebilirim. Çünkü yani 10 kitap okuyabilmek gerçekten benim için güzel bir rakam. Tabii ki de 20 kitap okuyabilmeyi isterdim ama 10 kitap da gerçekten güzel bir rakam dediğim gibi. Öncelikle ben karantina sürecinde neler yapıyorum birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bir ay kadar süredir yani neredeyse bir ay ya da 1,5 aydır çalışmıyordum. Çünkü bildiğiniz gibi bu karantina sürecinde hepimiz iş yapamıyorduk. Yani sürekli evdeydik, işte evden çıkamıyoruz. Ya da işte yaptığımız şeyleri tam anlamıyla yapamıyoruz bu dönemde. Ben de bazılarınız biliyordur, Instagram üzerinden kitap kılıfı, çanta vesaire satıyorum ve bunların dışında birazcık durdurmuştum kendi çapımda. Yani aslında bu evden çıkma yasağı olduğu için PTT'ye gidemiyordum. Postaneye gidemiyordum. Sonrasında zaten bizim buradaki postanede kapatılınca hiç gidemez oldum. Yani hani diğeri de uzakta olduğu için gidemedim uzun bir süre ve kargoları yollayamadım. Hatta Mart ayında virüs olduğu zamanlarda bayağı bir siparişim vardı ve bunların da bir kısmını zaten gönderememiştim ve bekliyorlardı. Yani bir ay, bir ya da 1,5 ay kadar kargolar bekledi evde ve bunları gönderemedim. Dün postaneye gittim ve elimdeki tüm kargoları yolladım. Artık insanlara kargo yollayabileceğimi, haftada bir giderek, işte postaneye giderek bunları gönderebileceğimi söyledim. Ne sipariş vermek isteyenlere de duyurdum bunu. Sizler de eğer isterseniz Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Eğer kitap kılıfı, çanta vesaire istiyorsanız. Bu göndermiş olduğum ürünlerle birlikte kitap hediyesi ve 2 adet de ayrıç hediye ediyorum. Bunda bilginiz olsun. Şimdi Nisan ayında hangi kitapları okudum bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle ben Hatice Kocabay'ın Halaza isimli kitabını okumuştum. Aslında bu kitaba başlarken ben bayağı bir umutluydum. Yani beklentim bayağı bir yüksekti ama maalesef beni hayal kırıklığına uğrattı. Birkaç YouTuber'da görmüştüm ve bunu merak etmiştim bu kitabı. Öykü kitapları okumayı zaten seven birisiyim. Yani hani öykü kitaplarını okumayı seviyorum. Fakat daha iyi öykü kitapları okuduğumu düşünüyorum ve bu kitaba karşı da beklentim yüksek olduğu için ve beklentimi karşılamadığı için Ben sevemedim açıkçası. Eğer okumak isteyenler varsa yine konusuna bakabilirler eğer merak ettiyseniz ama ben sevemedim kitabı. Diğer bir kitabım ise Tokyo'nun Son Çocukları, Yako Tawada'nın kitabı. Bu kitabı ben alabilmek için BKM kitaptan bayağı bir beklemiştim. Hani BKM kitap alışverişimi, kargomu bayağı bir beklemiştim. Sonrasında elime ulaştı ve kitabı okudum. Şöyle göstereyim. Bayağı bir alıntılar da yapmışım kitaptan. Gerçekten kitabı severek okuduğumu söyleyebilirim. Zaten bir önceki videolarıma bakarsanız yine kitaptan bahsettiğim bir videom vardı. Oradan da daha detaylı yoruma bakabilirsiniz. Birazcık kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kitapta bir gün bir virüs ortaya çıkıyor ve bu virüs sonucunda da yaşlılara bir şey olmuyor. Fakat çocuklara meyvelerden virüs bulaşıyor ve çocuklar hastalanıyor. Bu nedenle de çocukların evden çıkması yasaklanıyor. Daha birçok insan da yine evden çıkamıyor. Birazcık bizim de şu an yaşadığımız koşullara birazcık benzer özelliklerde bir kitapta. Ben çok fazla etkilenerek okudum kitabı ve alıntılar da çıkardım kitaptan. Sizler de eğer okumadıysanız tavsiye edebilirim bu kitabı. Güzeldi, ben sevdim. Diğer bir kitabım ise Leziz Kadavralar. Leziz Kadavralar Çınar Yayınları'ndan çıkan bir kitap. Yine alıntılarını bolca yaptığım bir kitap. Çok akıcı, çok hiçbir konuya sapmadan, çok fazla böyle akıcılığını bir an bile bozmadan okuduğum, gerçekten beni çok fazla etkileyen kitaplardan bir tanesi oldu Leziz Kadavralar. Konusundan birazcık bahsedeyim sizlere. Leziz Kadavralar'da yine bir virüs var. Ve bu virüs sonucunda da hayvanlardan insanlara hastalık bulaşıyor. Ve bunun sonucunda da insanlar artık hayvanlardan beslenmemeye, insanlardan beslenmeye başlıyorlar. Mezbahada çalışan bir adam var ve onun üzerinden aslında bu kitap anlatılıyor. Bu adam bir gün bir dişi sahipleniyor ve bu dişiye bakmakla görevlendiriliyor. Daha sonra bu dişiyle arasında farklı olaylar geçiyor, gerçekleşiyor ve biz bu konu üzerinden de yine kitabı okumuş oluyoruz. Gerçekten son ana kadar akıcılığını bir an bile kaybetmeyen, gerilim dolu çok güzel bir kitaptı. Kesinlikle eğer okumadıysanız mutlaka tavsiye ediyorum bu kitabı sizlere. Ben çok severek okudum. Diğer bir kitabım ise Gültekin Karakuş'tan Algı Kalesi. Algı Kalesi kitaplarla dolu, kitapları anlatan, kitaplardan bahseden bir kitap. Kitap okuyan ve kitapları seven insanların bu kitabı gerçekten çok sevebileceklerini düşünüyorum. Yine alıntıların bolca yaptığım bir kitaptı. Büyük ölçüde böyle başucu kitabınız olabilecek tarzda bir kitap.
Bir gün kendisine kitaplarla dolu bir ev emanet edilen bir adamın o evin içerisinde yaşamış olduğu olayları okuyoruz. Ben severek okudum. Sizlere de tavsiye ederim eğer okumadıysanız. Diğer okumuş olduğum kitap ise Mikhail Bulgakov'un Morfin isimli bir kitabıydı. Morfin kitabı aslında Bulgakov'un Genç Bir Doktorun Anıları isimli kitabından bir kısmını alınarak kısa klasik olarak basılan bir kitap. Genç bir doktorun gitmiş olduğu bir köyde yaşamış olduğu olayları okuyoruz. Doktor gitgide morfin bağımlısı oluyor ve morfin bağımlılığı sonucunda da yaşamış olduğu o acıları, ıstırapları okuyoruz aslında kitapta. Değişik bir kurgusu vardı kitabın. Ben severek okudum. Sizlere de öneririm. Eğer okumadıysanız Genç Bir Doktorun Anıları kitabına da bakabilirsiniz. Ama yazarı tanımak amacıyla yine bu kitaba bakmanızda da fayda var diyorum. Bir bakabilirsiniz. Bunu da okuyabilirsiniz aslında. Diğer okumuş olduğum kitap ise Suzan Sontag'ın Böyle Yaşıyoruz Artık isimli bu kısa klasik kitabıydı. Bu kitap da yine kısa, çok kısa bir kitaptı. Görüldüğü üzere. Yani incecik bir kitap. Bir solukta okuyup bitirebileceğiniz bir kitaptı. Ben gerçekten çok severek okudum bu kitabı. AIDS hastalığına yakalanan bir adamın diğer arkadaşları tarafından çok sevildiği ve bu hastane yaşantısı boyunca da arkadaşlarının onu hiçbir an bile yalnız bırakmadığını konu alan güzel bir kitaptı. Aslında insanların birbiriyle olan iletişimlerini, psikolojisini, o hastalık anındaki anlarını çok güzel, çok detaylı bir şekilde anlatan güzel bir kitaptı. Ben çok severek okudum. Dediğim gibi çok kısacık bir kitaptı ama gerçekten etkileneceğinizi ve sevebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden de tavsiye ediyorum bu kitabı kesinlikle okumanızı. Bir diğer kitabım ise Barnes'taki Mezarlık. Bu kitap hakkında gerçekten fikirlerim birazcık değişiyor. Yani hem sevdim hem sevmedim diyebilirim. Bazı yerlerini gerçekten hiç sevmedim ama bazı yerlerinde, bazı noktalarında not aldığım yerler oldu. Sevdiğim yerler de oldu kitapta. Konusu da birazcık değişikti aslında bu kitabın. Eşinin ölümünden sonra tekrar evlenen ve evlendikten sonra da eşiyle birlikte farklı yerleri gezen ve bu gezdiği süre boyunca da notlar alan, yazan, hayatını anlatan bir adam. Ayrıca da bu karakter yine müzikle ilgileniyor, piyano çalıyor ve bu Piyano çalarken söylemiş olduğu bazı şarkıları, kısımları da kitapta paylaşılmış. Değişik bir kitaptı. Benim için değişik bir okuma olduğunu söyleyebilirim ama kitap gerçekten sürükleyiciydi. Yani hani ince olmasının yanında bir de sürükleyici bir kitaptı. Sizlere anlatacağım diğer bir kitap ise Raydan Çıkan Trenler. Bu kitap da yine kısacık bir kitaptı ve hemen okunup bitirebilecek bir kitaptı. Bu kitapta da böyle bölüm bölüm kısımlar anlatılmıştı ve bu kısımlarda da yine bir kadın yaşamış olduğu detaylı şeyleri günlük şeklinde aktarmıştı kitaba. Kitaptaki bir kadın ve 4 adamın etrafında şekillenen cinayetler, aşk, tutku, farklı farklı böyle duygular barındıran bir kitaptı. Tabii ki konusu itibariyle çok değişik gelmişti, farklı gelmişti bana ama açıkçası beklentimi karşılamayan bir kitap oldu. Ama yine de ilginizi çektiyse bakabilirsiniz. Okumuş olduğum diğer bir kitap ise Yalnızım İnsanla Geçmiyor isimli bu kitaptı. Can Binali Aydın'ın kitabı. Bu kitabı gerçekten çok sevdim. Bazı böyle kitabı gören insanlar şey dedi, yani acaba Kahraman Tazeoğlu ya da Ahmet Batman tarzında bir kitap mı diye soranlar olmuştu ama o tarz bir kitap değildi kesinlikle. İçerisinde farklı farklı hikayeler vardı ve kendi yolunu bulmaya çalışan yalnız insanların hikayeleri vardı. Ben gerçekten çok fazla etkilenerek okudum kitabı. Ayrıca da bir sürü alıntı yaptım. Sizler de eğer öykü kitaplarını seviyorsanız bu kitaba mutlaka bakabilirsiniz. Ben gerçekten severek okudum bu kitabı. Sizlere bahsetmek istediğim bir diğer kitap ise Doris Lessing'in 5. Çocuk isimli bu kitabı. 5. Çocuğu ben uzun zamandır merak ediyordum. Güzel de yorumlar vardı kitap hakkında. Açıkçası kitabı çok sevdim. Çok gerildim. Bazı yerlerinde gerçekten iliklerime kadar yani gerildiğimi hissettim diyebilirim. Kitapta yeni evlenen bir çift var ve bu çift hayatlarında çok fazla çocuk istiyorlar. Fakat durumları buna çok fazla elverişli değil. Yani istedikleri kadar çocuk yapma imkanına sahip değiller. Aileleri bunların yanında oluyor. İşte aileleriyle birlikte yaşıyorlar ya da işte onların akrabaları vesaire hep birlikte yaşayıp çocuklarına bakabilecekleri bir ortam yaratıyorlar. Daha sonra bu çiftin zaman içerisinde 4 tane çocuğu oluyor ve bu 4 çocuk gerçekten hani böyle bakabilecekleri durumda ve Bakmalarında bir sıkıntı olmuyor aslında. Gayet normal bir şekilde hayatlarına devam ediyorlar güzel bir şekilde. 5. çocukları olduktan sonra hayatları tam bir felakete dönüşüyor. Çünkü bu çocuk çirkin, korkutucu, işte insanlarla pek fazla konuşmayan, insanlara saygı duymayan bir yaratık gibi bir çocuk dünyaya geliyor. Ve bu da ailenin yaşamını olumsuz yönde etkiliyor. Doktorlar bile bu çocuğa çare bulamıyor. Dünyaya gelen bir uzaylı gözüyle bakıyorlar çocuğa. Çok enteresan, çok sıra dışı, çok fantastik, değişik bir kurgusu vardı. Ve yazarın anlatımı da oldukça başarılıydı aslında bu kitapta. Ben çok severek okudum yani kitabı. Kitap hakkında birkaç şey daha söylemek istiyorum aslında. Bu kitapta çok güçlü bir karakter, 5. çocuk. Fakat bence bu kitapta ondan bile daha güçlü bir anneye sahip. Doğurduktan sonra kadının itelenmesi, işte ailede gerçekten ailede sayılmaması, işte ailedeki bireyler arasında ezilmesi, çok çok farklı konular anlatılmıştı aslında kitapta ama bir tek konu üzerinden başlayıp aslında çok fazla irdelenmesi gereken şey vardı kitapta. O yüzden o bakımdan bu kitabı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Bence zaten konusu sizde de merak uyandırmıştır. Bende de öyle olmuştu. Sizde de öyle olacağını düşünüyorum yani. Hani büyük ölçüde böyle olacağını düşünüyorum gerçekten. Benim Nisan ayında okumaya başladığım ve bitiremediğim Tamirci kitabından bahsetmek istiyorum sizlere. Bu 10 kitabın dışında yine bundan da bahsetmek istiyorum. Tamirci gerçekten çok güzel, çok anlatımı gerçekten mükemmel bir kitap. Konusu da aynı şekilde öyle. İşsizlik nedeniyle ülkesinden ayrılan bir Yahudinin iş bulmak amacıyla Rusya'ya gitmesi. Burada iş bulması, fakat bu iş bulduğu yerde de Yahudi olması anlaşıldıktan sonra hapse atılması, bu hapiste yaşadığı olaylar, daha sonra işe başladığı yerdeki patronunun ona karşı düşünceleri vesaire, bunları okuyoruz. Gerçekten çok etkilendim bu kitaptan ve bazı alıntılar da yaptım yine kitaptan. Bence okumaya değer güzel bir kitap. Yine bu kitabımı Mayıs ayında da okumaya devam edeceğim ve bittiğinde yine sizlerle detaylı yorumlarımı paylaşıyor olacağım. Ama öncesinde eğer okumayanlarınız varsa bu kitaba bakabilirsiniz. Farklı kitaplar arayışındaysanız eğer bu kitaba bakmanızda fayda var bence. Güzel bir kitap. Gerçekten ödüllü Aynı zamanda ödüllü de bir kitap. Dediğim gibi Mayıs ayında okuyup bitirip yorumlarımı detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım ama fikirlerimin değişeceğini pek zannetmiyorum. Çünkü gerçekten çok etkilendim ben bu kitaptan. Mutlaka tavsiye ederim okumanızı. Benim okumuş olduğum ve okumakta olduğum kitap bunlardı. Göstermek istediklerim bunlardı. Geçen haftalarda Perşembe ya da Cuma günü bir alışveriş yapmıştım ve bugün gelmesini bekliyordum. Az önce geldi o da. Onun için de ayrı bir video çekeceğim sizler için. Bugün alışveriş videosu çekecektim fakat daha sonra beklemekten <laughs> sıkılınca dedim bari okuduklarımın videosunu çekeyim. Bu karantina sürecinde yine kitaplar okumaya ve farklı kitaplarla günlerimizi güzelleştirmeye devam edeceğimizi umut ediyorum. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.